Baba,
Efendim oğlum?
Baba araba almaya gitmiştin.
Oğlum araba almaya gittim.
Evet.
Gittim. O çok beğendiğim bir araba vardı.
Evet.
Baktım satmışlar.
Nasıl?
Bilmiyorum, gittim yoktu. Sonra aşağıki galeriye gittim.
Evet.
Oraya baktım. Tam böyle beğendiğim bir araba vardı. Tam gidene kadar onda orada pazarlığı yapmışlar gitmiş. Aşağıda yanda vardı bir tane de.
Evet. Sonra?
Yetişemedim, o da satılmış.
O da gitti.
Ben de köşeye gittim. Köşede bir tane motor vardı. Hemen koşa koşa satılmadan onu aldım geldim. Nasıl?
İyi baba, iyi ki bir yana gitmemişsin. Yoksa bisiklete gelecektin.
Ha? Neden? Söyle.
Like atın.
<laughs> Hadi.